Gökyüzünde ay parlardı saçlarında yakamozlar Bu hasretliğin resmidir anlatsam da anlamazlar Gökyüzünde ay parlardı saçlarında yakamozlar Rüzgar savursun saçını yalım silsun gözyaşını Beklesene ima başını elbet bir gün kavuşuruz Sevda çiçeği solmasa yüreği Kavuşmak nasip olmazsa Türkülerde buluşuruz Rüzgar savursun Saçuni elum sinsun Göz beklesene İma başuni Elbet bir gün kavuşuruz Sevda çiçeği solmazsa Yüreğim seni bulmazsa Kavuşmak nasip olmazsa Türkülerde buluşuruz Dur, resmi dur anlatsam da anlamazlar Gökyüzünde ay parlardı saçlarında yakamozlar Bu hasretin resmidir anlatsam da anlamazlar Gökyüzünde ay parlardı saçlarında rüzgar savursun saçını sinsun göz gözyaşını Beklesene ima Elbet bir gün kavuşuruz Sevda çiçeği solmasa Yüreğim seni bulmazsa Kavuşmak nasip olmazsa Türkülerde buluşuruz Rüzgar savursun saçını Elim silsun gözyaşını Beklesene ima başun Elbet bir gün kavuşuruz Sevda çiçeği Sormazsa yüreğim seni bulmazsa Kavuşmak nasip olmazsa Türkülerde buluşuruz Rüzgar savursun saçını Elim silsin gözyaşını Beklesene yeme başını Elbet bir gün kavuşuruz sevda çiçeği Sormazsa yüreğim seni bulmazsa Kavuşmak nasip olmazsa Türkülerde buluşuruz Olsam bile kalabalıklar içinde yokluğum var Ederiliklerimde içliği Yazın mod ki evsiz şarapçı dayı da bıraktı şerefimi içmeyi Şişelerin dibindekiler gibi biter tay ama sürecek şarkın Bir ömür sana mahkum etse beni adaletinle yargın Adını yazsam sahilimin ıslak kumlarına Denizler gider mi suyuma? Görünmem senden başkasına iki gözüm ama adını yazsam sahilimin ıslak kumlarına denizler gider mi suyuma görünmem senden başkasına iki gözüm ama çıkıyorum iç içe kar kedondan. Son durak cadde bostan Sanırım büyüyorum en sonunda Hala ayıp bir şey demedim hesabet oradan Yine de sen iste böleyim denizi ikiye Bir an peşimizden gelemesinler diye Sen üzülme boynunu bükme Gelse bile bir gün ölüm ensemden göğsüme Vurmak istedim yerleri göğe Bir tık başlarken her yeni güne ama Şimdi güzel pazar ertesi bile Bütün cennetlere göre çoğulsam Bile kalabalıklar içinde yokluğum Deriliklerimde içliği Yazın mod giyen evsiz şarapçı dayı da bıraktı şerefimi içmeyi Şişelerin dibindekiler gibi biter Sandım ama sürecek şarkın Bir ömür sana mahkum etse beni Adaletinle yargın adını yazsam Sahilimin ıslak kumlarına Denizler gider mi suyuma Görünmem senden başkasına iki gözüm ama adını yazsam Sahilimin ıslak kumlarına denizler gider mi suyuma Görünmem senden başkasına iki gözüm ama Şu anda cehennemdeyim elimde asa Geni bile yakarım bana kalsa Ne olur dolup dolup dolu olup yağsam İstanbul'un bütün koruları alev alsa Şimdi deniz içki sıcak kumlar Oysaki ki Teo'da demişti tuzak bunlar Onu bile dinlemedim ama sağ kurtuldum her kabustan İnsan bile kalabalıklar içinde yoklum var Deriliklerimde içti. Yazın mod ki en evsiz şarapçı dayı da bıraktı şerefimi içmeyi Şişelerin dibindekiler gibi bir ama sürecek şarkın Bir ömür sana mahkum etse beni adaletinle yargın Adını yazsam sahilimin ıslak kumlarına Denizler gider mi suyuma? Görünmem senden başkasına iki gözüm ama Adını yazsam sahilimin ıslak kumlarına Gider mi suyuma görünmem senden başkasına iki gözüm ama